Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Prag'dayız. Prag'da ne yenir videonuzla, doğru sizin videonuz videosuyla karşınızdayım. İlk başta bir tatlıyla başlayacağız. Ben bunu Trdelnik diyorum da bunun okunuşu farklı mı bilmiyorum.
Ya Tredlo Kafe. Ya şey, sen Kuzey Güney izlemedin mi?
İzledim.
Aynısı vardı ya.
Baca tatlısı.
Hani makara diyorlardı işte.
İşte makara, baca tatlısı da deniyor.
Aynen.
Ama Trdelnik yani. Ama nasıl okunduğundan emin değilim. Öyle okuyorum.
Evet.
Şimdi ondan yiyeceğiz. Böyle bir yere geldik. Buradan yiyeceğiz.
Cash or card?
With card we have to recept yeah.
Şu dondurmaymış.
169.
Okay.
Ama şu anda dondurma yok. O yüzden onu alamadık. O külah gibi, onun içine dondurma koyuluyormuş. Şu fındıklı, şu karamelli, karamelli olan küçük boy. Neden olduğunu bilmiyorum. Şu çikolatalı, şu da vanilyalı. Şimdi onu içine de Nutella sürecek.
Thank you.
Öyle yiyeceğiz.
With Nutella.
Yeah.
Dondurmalı da böyle gözüküyor. Şu anda dondurması kalmamış. Büyük ihtimalle kapatacak zaten dükkanı, değil mi?
Dondurması bak, hayır dondurması şu en başta küçükler var ya, ona koyuyor külah gibi.
Biliyorum biliyorum, evet. Onu anlattım işte, böyle gözüküyor.
Çünkü aynen diğerinin altı delik ya çünkü makara gibi onu koymuyor.
Aynen. Aynen. Aslında canım dondurmalı çekmişti. Ama dondurması şu an kalmamış işte. Herhalde diyorum büyük ihtimalle kapatacak dükkanı.
Bence de yapmıyor.
Artık son şeyleri yani.
Ben kadına şey mi diye sordum. Dedim ki acaba dondurma değil de bu köpükler oluyor ya krem şanti renkli ama dondurmaymış.
Hı hı. Öyle mi?
Ama yok veremiyorum dedi.
Hı. İşte herhalde kapatacak diye şey. Birkaç yer daha var ama şu anda biz buraya yakın olduğumuz için bir de burası güzel gözüktü gözümüze. Hemen de yiyelim diye buradan alalım dedik. Diğer yerleri de yazacağım. Biz aslında Prag'a ilk defa gelmiyoruz. Ben Ahmet'le, yani Almanya'ya geldikten sonra ilk Ahmet'le Prag'a gelmiştik. Bundan 2,5 sene önce falan.
Evet. Yılbaşına yakın bir zamanda.
Aynen yılbaşı zamanıydı. Yılbaşı zamanında da Prag'ın merkezinde Prag videosunu izleyebilirsiniz. Oradan görebilirsiniz. Şuraya bir yer bıraktım. <laughs> Prag'ın o meydanında da marketler oluyor. Yılbaşı marketleri oluyor. Orada da hep böyle Trdelnik satılıyor. Onun dışında churros falan satılıyor. O zaman yemiştik. İlk defa zaten o zaman yemiştim.
Aynen.
Sonra da bir kere herhalde Berlin'de yılbaşı marketinde yedik.
Aynen. Evet.
Spandau'dakinde. O kadar, bir daha da yemedik. Şimdi bir daha yiyeceğiz. Asıl Prag'da meşhur bu tatlı. Yerinde yiyeceğiz. Tatlımız böyle. Şimdi size Trdelnik nasıl yenir onu göstereceğim demeyi çok isterim. Ama nasıl yendiğini bilmiyorum. Ben bunu hep kopararak böyle yiyorum. Ama insanlar bunu ısırarak yiyor.
İçinde de böyle Nutella var. Dışı tarçınlı. Ya dışı derken aslında hamuru.
Evet.
Hamuru tarçınlı.
Biz bir yerde yemiştik. O böyle sıcak değildi. Bu sıcak mesela. O biraz soğuktu galiba.
Evet ama şimdiye kadar yediğimiz en iyisi bu değil.
Beğenmedik çok.
Daha güzelini yemiştim.
Değil, evet. Doğru.
Yorumumu da yapıştırdım şarkıyı. Evet, daha iyisini yemiştim. Yalan söyleyemeyeceğim.
Doğru.
Bilmiyorum, ben Prag'a geldiğim zaman Prag'ı çok sevmiştim. Çünkü her yeri böyle tarihi evler, tarihi binalar.
Evet.
O yüzden burada gezmek bana çok keyif vermişti. Sokak sokak gezmiştik hatta, değil mi?
Doğru.
Kaldığımız yer de bayağı merkeze yakındı. Ama hiç iyi anılarımız yok. Neden diyeceksiniz? Biz buraya geldik. Gelirken de bayağı araştırarak tabii gezdiğimiz için şeyi çok okuduk. İşte hırsızlık olayı oluyormuş, arabalara zarar veriliyormuş, camlar kırılıyormuş falan. Bunları okuduk aslında biz gelirken.
Evet.
Kaldığımız yerin önünde bir üniversite binasının önüne aracımızı park ettik. Ertesi gün sadece bir şey almak için arabaya gittik ve arabamızın arka camı komple kırılmıştı. Sonra polisi falan aradık. Tabii çok sallamıyorlardı. Yani bilmem kaç saat bekledik. 3-4 saat belki bekledik yani polisin gelmesini.
Bayağı bekledik.
Çok da önemsemiyorlar.
Evet.
Geldiklerinde de böyle çok şey yapmadılar. Yani ben de dedim ki burası dedim üniversite binası. Her yerde dedim kameralar var dedim. Oradan da gelse dedim gözükür, buradan da gelse gözükür. Tabii bunları diyorum da bu şekilde söylemiyorum. Kameraları falan gösteriyorum. Adam da tamam tamam biz hepsine bakacağız falan diyor. Bu tarz durumlarda aslında her yerde bu böyle. Biraz sen didikliyorsan, bunu fark ediyorlarsa, üstüne düşüyorsan onlar da daha çok üstüne düşüyorlar.
Tabii.
Sonra bize mektup geldi döndükten sonra.
Karakola gittik ertesi gün.
Ha, evet, karakola gittik. Önce polis geldi, tutanak tuttu. Sonra biz karakola gittik. Sonra biz Berlin'e döndükten sonra bize mektup geldi. Şöyle. Yapan kişi bulunmuş. Arabanın ücreti işte ne kadar tuttuysa camı, maliyeti. Bize fatura gönderin, parasını ödeyecek diye bir şey geldi. Bize gönderdik. Bunun üstünden de 2 sene geçti. Hala ödenmedi. Bir niyetimiz var.
Belki hiç beklenmedik bir anda gelecek, bilmiyoruz ki.
İnşallah öyle umuyoruz. Fakat bunu tabii ki şeye bırakmayacağız. Bu gelişimizde bunu da değerlendirip o karakola gitmeye karar verdik.
Evet.
Karakola gidip en azından bir dilekçe vereceğiz. Böyle bir olay olmuştu. Hala dönüş alamadık diye. Bakalım ne diyecekler. Lezzet durağımızda sırada Nazım Hikmet'in geldiği kafe var Prag'da. Açıkçası daha farklı bir kafe beklemiştim. Beklediğimden bambaşka bir kafe çıktı. Şöyle siz menüdekilere bakabilirsiniz. Cam kenarında bir tek burayı boş bulabildik. O yüzden buraya oturduk. Hemen sipariş verip geliyoruz. Tatlımız geldi ama nasıl yiyeceğimizi bilmiyoruz. Limonata ile kahve söyledik yanında da. Bakalım. Sanırım şunu üstüne dökeceğiz.
Kremasını üstüne döküyorsun aşkım.
Yanındakini?
Yanındakini de içiyorsun herhalde.
<laughs> Hayır ya.
Bu vanilya sosuymuş. Böyle üzerine dökülüyormuş. <laughs> Hayır, dökeceğim hepsini ya.
Yeter.
Aha, döküyorsun işte. He. Şimdi böyleydi. Bunu da istersen böyle çatalını alıp tatlıdan alıp yiyormuşsun.
Hı hı.
İstersen üstüne koyup yiyormuşsun.
Hı.
Nasıl yemek istediğin sana bağlı. Ama böyle oluyormuş.
Tamam.
Şimdi gelelim yorumlama kısmına. Ama öncesinde biraz Nazım Hikmet'ten bahsetmek istiyorum açıkçası. Aslında Nazım Hikmet hiç Prag'da yaşamamış. Ama 1950-1960'larda <laughs> Ahmet'ten de bakıp onay alıyorum. Yanlış bir şey söylemeyeyim diye. Prag'ı çok ziyaret etmiş. Entelektüel seviyesi hem Prag'ın yüksek olduğu için hem de burada arkadaşları olduğu için çok fazla gelip burada kalmış. Ama dediğim gibi burada yaşamamış aslında. Geldiği zamanlarda da işte bu kafede şiirler falan yazmış. Burada oturmuş. Şöyle olmuş. Türk vatandaşlığından çıkarıldıktan sonra Sovyetler Birliği'ne, doğru mu söylüyorum?
Evet, sığınmış. Aynen.
Sovyetler Birliği'ne sığmış. O dönemde oluyor bu. Vatandaşlıktan çıkarıldıktan 47 sene sonra da vatandaşlığı 2010 yılında geri verilmiş. Bu bilgiyi de alın, güle güle kullanın. <laughs> Bir şey öğrendiniz. Tatlıya geçelim. Tatlı güzeldi.
Evet, ben de beğendim.
Gözümde değil aslında, damağımda Hollanda canlandı. Gerçekten Amsterdam'a bir daha gidersek o tatlıyı yemeye bir daha giderim. Bu tatlı da çok güzeldi, değişikti. Böyle kurabiye gibi. Sert, o vanilya sosunu dökünce yumuşuyor. İşte krem şanti de onu hafifletiyor. Güzel bir tatlıydı. Yiyebilirsiniz. Buranın yerel lezzetlerinden bir tanesi. Kahvesi de güzeldi. Ben aslında her yerde kahve sevmiyorum. Ama kahvesi de güzeldi.
Evet, limonata içtim ben ev yapımı. O da güzeldi.
Güzel miydi?
Ferahtı, güzeldi.
Asitli miydi dedin?
Biraz bir asit yani. Biraz bir asitimsi bir şey vardı ama böyle bir hoşuma gitti. Güzeldi yani. Asitliydi.
Öyle. Gidelim sıradaki yere. Şimdi lezzetler durağımızda son adresimize doğru gidiyoruz. Ben meşhur olan diğer şeyleri de kenara yazacağım. Denemek isteyenler deneyebilir. Biz sadece tabii her şeyi yemediğimiz için kendi deneyebildiklerimize gidiyorum. Gulaç diye bir yemekleri var. Normalde dana etiyle yapılıyor. Biz vegan bir restoran bulduk. Oraya gideceğiz. Eğer mevcut varsa yiyeceğiz. İnternetten araştırdık normalde. Varmış, şimdi de vardır diye düşünüyorum. Niye olmasın?
Yani öyle yazıyor. Bir bakacağız.
<laughs> Yani oraya doğru gidiyoruz.
Restoran en üst kattaymış. Bayağı bir çıkacağız gibi gözüküyor. Yukarıda görüşürüz. Şimdi bu restoranda Prag'a özel iki tane yemek yiyeceğiz. Şu anda gördüğünüz patatesli gulaç. Diğer aldığımız yemek ise Svíčková. Normalde bu etle yapılıyormuş fakat bizimkisi vegan köfteyle yapılmış. Şimdi iki tane meşhur yemek varmış. İkisini dedik. Köfteli olan gerçekten çok iyiydi bence. Aslında tatlı tuzluydu. Biz de öyle yemekleri çok sevmiyoruz. Ama o nasıl oldu bilmiyorum, sevdik. Köfte gerçekten nasıl beceriyorlar bilmiyorum. Tam köfte gibiydi ya.
Köfte bayağı iyiydi, evet.
Bayağı iyiydi. Yani her vejeteryan ya da vegan restoranda köfte köfte gibi olmuyor. Bunlar başarmıştı. Bayağı iyiydi. Diğer yemek aslında sulu patates yemeğine benziyor ama nedense biz öbürünü daha çok sevdik. Diğeri çok cazip.
Hani daha böyle ekmeği falan bir garipti böyle şeydi.
Daha farklı bir şeydi, evet.
Belki de bilmediğimiz bir lezzetle tanıştık, ondan da olabilir.
Olabilir. Bir de ondan başladık yemeğe falan. Gerçi her türlü belki yine severdik, bilmiyorum.
Evet.
Öyle diğeri bizim patates yemeği gibiydi aynı.
Haşlama patates yemeği gibi.
İçerisinde et yerine ya mantar koymuşlar ya da bir şey yapmışlar, onu anlayamadık. Öyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ne yapıyoruz? Kanala abone oluyoruz. Mümkünse yorum yapıyoruz. Mümkündür. <laughs> Videoyu beğeniyoruz. Dikkatini çekebileceği, ilgisini çekebileceği insanlarla paylaşıyoruz. Başka yenilecek yiyeceklerle başka yerlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.